Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, yine ben dışarılardayım. Don örtüsü almaya çıktım. Ama gezdiğim kadarıyla burada yok. Genelde ağaçlar için var. Şu objelere bakayım dedim. Bahçe objeleri, süsleri daha doğrusu. Gelelim oraya, burası işte don örtüleri bunlar. Ne işime yarar ki benim? Dediğim gibi bunlar ağaçlar için, zaten resmi var. Bunlar da saksılar için. Hmm, ağaçlar için. Beyazlardan yok burada. Bana başka bir yer veya sera yolu göründü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok büyük bir seraya daha geldim. Leverkusen'da. Bana on kilometre uzaklıkta. Girişi böyle arkadaşlar. Güneş açtı. Hava yumuşadı. Böyle. Ya yapacağını yaptı, hava açtı. Ne diyeyim? Hele bir girelim bakalım içeriye. Burası çok güzel.
Ich glaube, der konnte sich irgendwann auch mal bewegen.
E, gelmiştim. Envai çeşit. Yok yok burada. Ay. Geyikler. Buketler. Ay bunların rengine bak. O lahanalardan bunlar. Ne kadar güzel. İnanılmaz. Ay bu ne kadar güzel bir şey böyle. <gasps> Vazonun içinde olur. Böyle saplı mıymış bunlar? Ha, uzamışlar tabii bunlar. Yapraklarını koparmışlar, bonsai yapmışlar. Hmm. Ay çok beğendim. Fiyatı da yazmıyor. Aa, bu da böylesi. Buna da sırma yapmışlar. Naylon mu yoksa bu? Artık çiçekleri ellemem mi gerekiyor naylon mu değil mi diye. Ama naylon da değil, değil, naylon değil. Değil. Ama bence bu daha güzel. Ya, düzeltelim şunu. Ne kadar değişik bunlar böyle. Aa, çok güzelmiş. Ay şunlar da daha bak. Gerçeği. Çok hoş. Vallahi güzelmiş. Hmm.
Burada tanıdığımız, bildiğimiz. Aa, burası niye açılmıyor? Bir dakika. Geriye gideyim. Ha, şimdi açıldı. Aa, bu arada araba almadım. Çekim yaparken unuttum. Öf. Ne yapacağım? Hiç o dışarılara gitmeyeceğim arkadaşlar. Zaten oralarda şey var. Ağaçlar var. Ha, bunlar da mı yılbaşını andırıyor? Böyle süslemişler. Hı. Ha, demek ki seviyorlar ki yapıyorlar. Bir de o var. Satılmasa niye yapsınlar? Burası Sukulent. Laleler. Yüzde elli indirimde. Laleleri de zamanda ekeceksin, yoksa çıkmıyorlar. Bilmiyorum şimdi zamanımı. Sanki biraz daha erken, Kasım gibiydi. Don oldu çünkü, don düştü yere. Ha bak burada don örtüleri. Ben buraya don örtüsü için geldim. Ha. Hep ağaçlar için. Diğer yerde olduğu gibi. Oo, bunlar da keçe keçe. Allah Allah, don örtüsü bulamayacağım. Ne yapacağım ben? Boşuna mı geldim buraya? Bunlar da hep bir arada olurlar. Yani başka yerde olmazlar. Yok. Yapacak bir şey yok. Sen ne yapıyorsun orada? Evde görsem seni üç atarım. Bak burada ne güzel bakıyorum sana. Hı? Allah'ım ya Rabbim. Ay bu da bir burada var. Bunlar neymiş?
Ay. Bir de kırk euro vereceğim fareye. Bildiğin fare, Allah'ın faresi. O da beyaz fare. Yatmış aşağıya. Uyku saatleri. Burası fare yeriymiş. Bunlar da tavşancıklar. Hu hu. İşiniz gücümüz yemek. Allah, dünyaya sizin gibi gelmek lazımmış. Ye iç yat aşağıya. Diyorum da. Bir de onlara sorsan. Evet arkadaşlar, benim cennetime geldim. Ne güzel de güneş vuruyor. Görüntü harika. Aa, güzeller gel varmış yani. Madiba. <coughs> Ay. Bunlar. Böyle güzel dizmişler. Hmm. Ay şunları beğeniyordum ben. Güzel oluyor. Ne kadarmış? üç doksan dokuz. Hmm. Şu ayı pençesi variegata. Bu da üç doksan dokuz. İyi. Aman düşme lütfen. Şu neymiş, tek kalmış. Yazmıyor. Ama güzelmiş. Dolu dolu. Biz sukulentleri sardık, sarmaladık. Seralara düştük. Hmm. Ne acaba? Yazmıyor ki. Kara bir şey. Aa.
Fena değil. Arkadaşlar bakın. Geçen bir kere daha göstermiştim. Kelle alıp satıyorlar. Hepsi. Hepsi kelle. Yani pek mantıklı değil. Bir de bunların şeyini bekleyeceksin. Aynı fiyat hemen hemen oradakilerle. Ama değişik kızarmışlar. Ne güzel onlar öyle olmuş. Aa, vav vav. Onun köklüsünden yok galiba. Bakacağım. Bunlar küçükleri. Beşlik saksılarda beş buçukluk mu? Öyle bir şey işte. Hmm, küçükleri bunlar bakın. Bunları satarken ne büyük görünüyorlar değil mi arkadaşlar? Ama aslında çok küçükler. Yaklaştırınca büyük gözüküyorlar. Şu da çok güzel. Aa, bunu çok beğendim. Bu neyin nesi? Ha. altı euroymuş ama güzelmiş. Hmm. Küçükler böyle. Yani şunların rengine bayıldım. Aslında ben bunu uzun zamandır arıyordum ama yani ahı gitmiş vahı kalmış. O kadar yumuşamış ki. Bakayım var mı burada? Yani ilk bakışta yok. Bunlar opalina. Aslında şunlar, bunlar var benim. Güzel oluyor. Hmm. Büyükleri de var. Hmm. Aa, bu ne? Bunlar ne? Güzele benziyor değil mi? İsimleri olsa. Kaktüs yazmışlar bir de utanmadan. Sukulent yazsalar anlayacağım. Ay bu ne? Güzele benziyor değil mi? Şöyle bir bakayım nasıl duruyor.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, işte buralara bunun için gelmek istemiyorum. Ciğerlere bak. Ne kadarmış ciğerler. Kocaman ciğer. Kaç tane küplü. Dur bakayım ne kadarmış. Fiyatı mı yok bunun, bu göremiyorum. Allah'ım ya Rabbim. Maalesef arkadaş fiyat yok. Yok. Anasını ağlattım bunun da ya. Bundan var bende, çok güzel bu. Evet, şeyler, kılıçlar, sanseveryalar. Öyle, ay burası da böyle. Ha daha bitmemiş. Burayı göstereyim de ondan sonra. Ha onlar. Ay, ay, ay. Resmen gül. Ay resmen gül. Şunun güzelliğine bakın. Evet. Neyse almaya sıra gelince alırım. Şöyle durayım. Dursun. Hmm. Daha gideceğim oraya. Schwarzkopflar. Bunlar da böyle. Var ya. Bunlar yılbaşında çok geliyorlar. Ve de morarıyorlar. Mosmor oluyorlar. Güzel bir tür. Ha, bundan aldım benimkini. Çok güzel değil mi? Çok hoş. Bunlar küçükleri. Kavan şunu. beş euro. Ha, bu da açık renk sansevieria.
Ha, böyle. Orada baktım. Hmm, o çiçekler. Burada bol bol hoyalar var. Doğa çiçekleri var. Salon çiçeklerinin küçüğü, ufaklı büyüklü. Büyüklü küçüklü derler ya. Bunlar da yılbaşı çiçeği. Nedense bundan ben, ben bir türlü barışamadım. Tamam çiçek açıyor ama ben atlası seviyorum. Henüz barışamadık yani. Yaprakları mı çok hoşuma gitmiyor acaba? Bilmiyorum niye böyle. Orkideler burada da güzel. Bu da değişik bir orkide. Hmm. Çok değişik, bu neymiş böyle? İsmine bakalım. Bunu dikmişler böyle, isim cisim yok. Marka var sadece. Sapında da yok. Çok hoşmuş. Böyle. Saksısından al götür hediye. Ve genelde öyle yapıyorlar. Yani milleti aratmıyorlar, koyuyorlar. Satılıyor yani. Allah seni. Şunun güzelliğine bak. Bu neymiş böyle? Çok güzelmişsin sen. Yani değişiklik arayanlar için çok hoşmuş. Bu böyle nasıl renk ya? Bordo ve şey. Bu da onun bir değişiği. Küçükleri bunlar. Kelebek olanlar. Bu boyalı olan. Hmm, bunlar da bunlar da. Böyle. Mutlaka bunları meraklıları isimlerini biliyordur. Gene havalandırma yoluyla. Hmm. O kadar çok çeşit var ki. Gerçekten. Şuraya bakın ne yapmışlar.
Tropikal. Güzel bir görsel olmuş. Orkidelere devam şuradan. Bulmuşken. Böyle de varmış. Ha. Ne diyeyim. Birden işler aklıma geldi de. Çok iş. Ben birazcık yoruldum gibi. Hani orkide gerçi evin içinde ama burayı gösterdim mi? Bunlar da çok hoş. Gerçekten. Opalina. Ay Opalina nerede? Opuntia. Opuntia. Ha. Küçük değiller. Değiller gerçekten. İyiler yani. Küçükleri de var da. Arada sütunları. Şu hoşmuş. Aradaki fiyatı ne acaba? Gene de yok denecekler az ama görün. Onu oradan ben nasıl çıkarayım? Mümkün değil. Bu tarafa geçtim arkadaşlar. kırk euroymuş. İsmi de buymuş. Cereus. Ama bayağı bir ne kadardır? kırk santim var. Güzelmiş. Ha, al da dondur.
Korkuyorum ben artık. O da on beş euro. Bizim aldığımız türlüye benziyor. Biraz daha değişiyor. Ha bak bu. Ama bu büyük. Büyük almak akıl kârı değil. Bu da aynı filmiş fiyatı. Ay. Bahçenin bir yerine koyacağım işte, unutacağım bunu.